Peki, yabancı devlet adamlarıyla ilişkileri nasıldı? Buna dair özel yaşadığınız bir anekdot var mı? Bir anı var mı? İlginç olabilir, komik olabilir, enteresan olabilir.
Irak hadisesi en basitinde. Mesela Bush'u CIA değil. Birinci etken rahmetli Turgut Özal'dır. Öyle dediğim gibi yani sıradan bir adam değildi siz. Bazıları böyle sıradanlaştırmak için çok uğraştı.
Hı hı.
Ben gözlemimi anlatıyorum. Katılan olur, olmayan olur. En basitinden mesela bu söylenir mi söylenmez mi o ayrı mesele. Ama ben söyledim gitti. Irak meselesinin, İran meselesinin uzamasından yanaydı. Niye? Niye diyeceksin? Bugün GAP yapılamaz. Hani bazıları diyor ya GAP'ı kaptırmam diyor. Neredeydiniz? Niye yapmadınız? Yapamadınız. Çünkü Arap ülkeleri sınırı aşan sular için Dünya Bankası'na vermişti talimatı. Bizden habersiz kimseye kredi veremeniz, hele Türkiye olmuş.
Hı.
Tam 6 sene Keban'a kredi vermemişlerdir. Keban bir HES'tir, hidroelektrik santralidir. Bu Atatürk Barajı ve 4 tane onunla beraber kardeşi olan baraj 22 tanedir tamamı. Buna 7 küpeli gelin derler. Özal bunların %25'ini yaptı bitirdi Atatürk Barajı dahil. O günden bugüne, 93'ten bugüne bilmiyorum ne yaptılar. Orası tam 18 milyon dönümdür. Çukurova 1 milyon 800 bin dönüm, orası 18 milyon dönümdür. Tam eğer GAP gitse, gitmeyecek de bir şeysi yok. Su kırma havuzlarını bilmem neleri, tünelleri, münelleri şimdi bir <clears throat> Bolu tünelini bilmem kaç senede yaptılar. Oradaki tüneller kaç kilometre biliyor musunuz? 52 kilometre, 26 gidiş, 26 geliş.
Oo.
Bolu tüneli 3,5 kilometre bile değil. Yaylarına yüzlerine bulaştırdılar. Hiç bilen de bilmeyen bir olur mu ya? Biz tırlarla içinden geçtik. O tünellerin, su kırma tünellerini. Havuzlara gelecek o su, dinlenecek ve arazilere dağıtılacak. O Özal'ın güzelim gayelerle kurmuş olduğu fonları Al Süleyman Bey hepsini maalesef hazinenin içerisine koydu. Hazine de iki yakası bir araya gelmemiş ki. Özal bunları bilmiyor mu? Hepsinin hesabını, kitabını yapmış. Fon idaresini onun için kurmuştu. Bir gün fırsat bulursa Cemil Bey'e söyleyin.
Hı hı.
Cemil Çiçek de o fonun başındaki katipti. Yani bu işten sorumlu zat Cemil Çiçek'ti devlet bakanı olarak.